İyi akşamlar, altmış dakikaya hoş geldiniz. Yanımda konuğumu görüyorsunuz. Ahmet Büyükduman, İstanbul Gayrimenkul Değerleme Yönetici Ortağı. Hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Konumuz gayrimenkul. Yani bu konut meselesini çok sık konuşuyoruz. İzleyenler de e, farkındadır. Çünkü mesele büyük. Yani e, şimdi öyle bir görünüm var ki özellikle İstanbul'da, büyük şehirlerde, sanırım Ankara'da artık buna dahil oldu. E, konut bulunamaması problemi var. Fiyatlar yukarı yönlü gidiyor. E, kiralıklar konusuna hiç gelmiyorum. Orada kiracı ev sahibi barışı diye bir olay kalmamış gibi görünüyor. Zaten haberleri takip edenler de aşağı yukarı ne demek istediğimi anlıyordur. Şimdi görünüm bu. Ee, şöyle başlayalım. Bir yandan da Türkiye'de yeni bir e, ekonomi politikası, yeni bir para politikası, yeni bir faiz politikası var. Öncelikle bu faiz politikasının e, gayrimenkule, gayrimenkul tarafına, konut tarafına etkisiyle başlayalım. Biraz verileri verelim. Yılın başından bu yana nasıl geldi? Bu son faiz değişiminin bir etkisi oldu mu? Nasıl oldu? Buyurunuz.
Şimdi e, faiz politikasının konut piyasası üzerinde etkisi var. Ve de iki kanal üzerinden etkisi var. Bir tanesi e, krediye erişmek, yani krediye erişen hane sayısıyla ilgili. Faiz oranları artınca taksit tutarları artıyor. Taksit tutarları artınca da verili gelir seviyesindeki hane halklarından krediye ulaşabilenlerin sayısı azalıyor. Ve onu hemen şey olarak görüyoruz. Kredili konut satışlarında azalma olarak görüyoruz. İkinci tarafı da şu, aslında kredi faizlerindeki artış bir şekilde piyasadaki başka enstrümanların genel anlamda bir faiz artışı anlamına geldiğinden konuta yönelik talebi bir başka tarafa doğru yönlendiriyor. Yani konut yatırımının getirisine yönelik talebi de faiz oranlarındaki artış başka bir tarafa yönlendirmiş oluyor. O nedenle konut piyasası faiz oranlarından bu iki kanalla etkileniyor. Şimdi şöyle bir bakalım, uzun dönem Türkiye'de konut kredi faizleri aylık yüzde birler düzeyinde dalgalandı. Zaman zaman yapılan kampanyalarla sıfır altmış dokuzlar, sıfır seksen dokuzlara geldi ama faiz oranı bir otuzlar civarında, çoğu zaman bunu da geçmedi. Bu dönemlerde toplam satışların üçte biri kredili satışlardan oluştu Türkiye'de.
Üçte biri.
Üçte biri. Daha sonra e, Rahip Brunson krizi ve o dönemki faiz artırımı, kur e, şokuyla birlikte bu defa piyasa biraz değişti. Bu defa yüzde yirmiler seviyesine, yani beşte bire geriledi. İpotekli, kredili konut satışları bu şekilde devam ediyordu ama son zamanlardaki kredi artışlarıyla birlikte de yüzde on beşler seviyesinde. Biz geçmiş dönem hareketlerden de biliyoruz ki kredi faizleri yüzde ikilerin üzerine aylık anlamda çıktığında, ki şu anda üçe yakın iki doksan civarında, yüzde beşler düzeyine kadar geriliyor.
Hı hı.
Bu tabii genel anlamda konut piyasasında kredili satışlarda gerileme, toplam konut satışlarında da bir gerilemeye, piyasada talep tarafında bir zayıflamaya neden oluyor. Ama şöyle diyelim, e, örnek vermek gerekirse ipotekli konut satışları azalıyor ama şöyle örnek vereyim.
Ne kadar bir daralmadan bahsediyoruz?
Üçte biri, diyelim ki Türkiye'nin ortalaması otuz beş kırk bin adet. Bu yirmi bin adede düştüğünde, yani yarı yarıya azaldığında toplam konut satışları yarı yarıya düşmüyor. Daha az düşüyor. Yani kredili konut satışları kredi faiz oranına birebir duyarlı ama toplam konut satışları o kadar duyarlı değil. Çünkü e, toplumda krediye erişebilen kesimlerin bir kısmı aynı zamanda peşin de konut satın alabilme veya satıcı finansmanından istifade etme yeterliliğine sahipler. Dolayısıyla onlar yine konut taleplerini sürdürüyorlar. Basitleştirmek için söylüyorum. Örneğin kırk binden yirmi bine düştüyse toplam konut satışları on bin adet düşüyor. Ee,
Yıl başından bu yana ne kadar düştü?
şöyle bizim uzun dönemli ilk altı aylık konut satış ortalamamız altı yüz bin adet civarında. Yani aylık ortalama yüz bin gibi ilk altı ay için. E, bu sene beş yüz altmış beş binde kaldık. Yani aslında baktığınız zaman uzun dönemli ortalamada yüzde beş.
Çok büyük, belirgin bir düşüşten bahsetmiyoruz.
Fakat geçen yıla bakarsak, yani bir önceki yılla karşılaştırırsak yüzde yirmi ikilik bir gerileme var.
O zaman belirginleşiyor. <laughs>
Belirginleşiyor ama geçen yılın da diğer yıllara göre sıra dışı bir yıl. Yani dışarıya düşen e, konut satışlarının aydan aya birçok şeyde ilk altı aylık dönemde rekorlar kırdığı bir ay, yıl idi iki bin yirmi iki. Dolayısıyla biraz iki bin yirmi iki ile karşılaştırdığımızda yüzde yirmi ikilik bir gerileme var. Ama uzun dönemli ortalamayla karşılaştırdığımızda yüzde beş ile on arasındaki bir e, mertebeye oturuyor konut satışlarındaki gerileme.
Kimler konut alabiliyor diye sormak istiyorum şimdi az önce verdiğiniz bilgilerden sonra. Yani üçte biri krediyle alıyor dediniz. Bunu yani kredi kullan, ya doğru anladım değil mi?
Evet, üçte bir idi fakat son yıllarda beşte bire düştü.
Peki ama yine de soracağım soruyla ilişkili bu söylediğiniz. Yani bunu alanlar da aynı zamanda peşin parayla da alabilenler, öyle mi?
Bir önemli bir kısmı aynı zamanda peşin olarak da bu gayrimenkulleri satın alma veyahut satıcı kredisi dediğimiz müteahhitten banka kredisi kullanmaksızın vade yapabilerek E, bunu satın alabilecek kredibiliteye sahip belli bir kesim.
Aynı zaman. Ha.
Yani bu üst gelir düzeyi demek.
İşte ona, onu tam olarak bu cevabı merak ediyorum.
Evet.
Dolayısıyla şimdi hangi gelir grubu ev alabiliyor, gayrimenkul alabiliyor?
O zaman hemen bir hesap yapalım.
Sadece buyurun yapalım.
Şimdi mevcut e, kredi faiz oranları yaklaşık üçe yaklaştı. Her bankada biraz farklı ama iki doksan dersek bir milyon lira kredi alıyorsanız otuz bin lira aylık taksit ödemeniz gerekiyor on yıl vadeli bir kredi.
bir milyon.
bir milyon liraya. Bugün
Bir ortalama konut fiyatı da söyleyin ki bir milyonun neye yetip yetmediği de çıksın.
ortalama <laughs> şimdi şöyle e, ortalama konut fiyatı örneğin İstanbul'da birim metrekare değer Merkez Bankası verilerine göre otuz altı bin lira. Yani yüz metrekare bir konut dersek ortalama bir konut üç milyon altı yüz bin lira.
Yani iki milyon altı yüz bin lira peşininiz e, olması gerekiyor.
Olmalı en azından e, kredi kullanmak için. E, özür diliyorum, iki milyon altı yüz değil. Diyelim bir milyon peşininiz var. iki buçuk milyon kredi kullanacaksanız yetmiş beş bin lira taksit ödemeniz gerekiyor.
Evet, ben sizin matematiğinizi de bozdum kendi <laughs> matematiğimle.
<laughs> Yok estağfurullah. Yani bu şöyle diyelim, Türkiye'de bugün, ama şimdi bu bütün konutların ortalama fiyatıdır. Yeni bir projeden konut alacak olsanız muhtemelen beş milyon liradan aşağıya bir konut bulamayacaksınız.
Doğru.
üç milyon kredi kullanabilseniz ki aslında birçok bankada da krediler, kredi muslukları herkese açık değil.
Açık değil.
üç milyon kredi bulursanız doksan bin lira aylık kredi taksit ödeyeceksiniz. Şimdi bankacılığın bir kuralı var. O da şu: ödenecek kredi tutarı aylık hane halkı gelirinin üçte birini geçmemeli diye. Yani siz doksan bin lira taksit ödeyecekseniz iki yüz yetmiş bin lira geliriniz olmalı.
Bir yandan arkadaşlarımız e, konut fiyatlarına ilişkin grafikleri de aktarıyor. Türkiye'de konut fiyatları dolar bazında bir buçuk yılda yüzde yüz on dört arttı diye.
Evet. Ve dolar bazında da ciddi artış var. Reel anlamda da biliyorsunuz e, özellikle bu faiz politikası birikimleri ve tasarrufları koruyacak başka yer bırakamayınca yaklaşan bu enflasyon dalgasına karşı insanlar servetlerini, varlıklarını korumak için konuta ciddi bir ilgi gösterdiler ve geçtiğimiz yıllarda Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksleri yüzde iki yüzleri buldu. Şu anlarda, şu anda da yüzde yüz üçte örneğin Merkez Bankası'nın endeksi.
Artık tasarruf aracı mı hala gayrimenkul?
Evet, bir tür enflasyona karşı direnç gösterdiği için tercih edilen bir yatırım aracı diyelim.
Olabiliyor mu?
Dolayısıyla uzun vadede kaybettirmiyor enflasyona karşı.
Bu yüzden mi fiyatlar düşmüyor? Yani talep düşse de ya da e, erişim düşse de öyle diyelim.
Evet. Tabii alternatif,
Çünkü talebi de öyle koymak <laughs> istemiyorum. Yani iste, isteyip de alamama diye koyalım.
evet. Alternatif yatırım araçlarının getirileri rekabet edemiyor. Yani ortada bir enflasyon var. Varlığınız Türk lirasındaysa hızla erime durumunda. Dolayısıyla bunu alternatif bir yere yönlendirmeniz, park etmeniz gerekiyordu. Geçtiğimiz yılın biraz önce söylediğim Satış adetlerindeki yükseklik ve ona eşlik eden fiyatlardaki aşırı zıplama da paranın gidecek yeri kalmadığı için. Yani bütün kapıları kapattık biz. Paraya dedik ki ya arabaya git ya konuta git. Dolayısıyla burada da hem fiyatlar hem üstelik satış adetleri de artmış oldu.
Bu son düzenlemelerde e, taşıt kredilerine de bir e, müdahale var ama konut bunun dışında kaldı. Ama zaten e, çizdiğiniz e, konut tablosu içeriye almayı gerektiren bir tablo gibi görünmüyor.
Erişilebilir durumda değil. Değil. Değil.
Şimdi siz bunları anlatırken şunu düşündüm Ahmet Bey. Aslında çok hızlı ve kısa bir sürede e, bu tablo değişti gibi geliyor bana. Yani şöyle söyleyeyim, iki bin on dört iki bin on beş buralarda konut kredi faizleri, yanılıyorsam düzeltin, son derece erişilebilir yerlerdeydi.
Birler civarındaydı. Uzun dönemde yüzde birler.
Ve de evet, yani hani bu e, kira öder gibi konut sahibi olmak e, beyaz yaka için, işte çalışan kesim için e, mümkündü. Yani hani e, biraz ortalamanın üzeri bir maaşınız varsa e, kira ödemek yerine konut almak daha cazip bir meseleydi. Çok değil yani, on yıl öncesinden bahsediyorum.
Şöyle oldu Zeynep Hanım, hiçbir zaman kira ile konut kredi taksiti birebir olmadı Türkiye'de.
Tabii birebir değil ama makuliyetten bahsediyorum.
Ama yine de evet bir
Yani aynı, evet o zaman kiralar da düşüktü. Bugünün kiraları gibi elbette değildi ama yani işte ne bileyim yani tabii büyüklüğüne de bağlı.
<laughs> değildi.
Yani bir artı bir konutu aşağı yukarı biraz peşinatınız varsa yarı yarıya gibi ise, yani iki yüz bin lira gibi düşünsek o zamanın parasıyla yüz bin liranız varsa böyle on on beş bin lira bir faiz bedeli ödeyip yani doksan yüz bin lira kredi alıp ayda da üç buçuk dört bin lira gibi bir parayla alabiliyordunuz. Kiralar da iki bin lira falandı, tamam. Yani makuliyetten bahsediyorum.
yüz bin lira kredi için bin dört yüz lira taksit ödüyordunuz.
İşte tamam. Daha net söylediniz siz.
Yani evet, yüz bin lira kredi için bin dört yüz lira taksit ödüyordunuz ve ödenebilirdi. Ben de öyle ev aldım zaten. Yani evet.
Birçoğumuz e, yani işte çalışarak hani kendi maaşıyla bunu döndürebiliyordu. Çok dramatik bir değişiklik oldu on yıl içinde.
Son aslında birkaç yıl.
Son birkaç yıl, doğru.
Evet, beş yıl diyebiliriz. Yani önemli ölçüde tabii buna hem Türkiye'deki ekonomi politikalarındaki bir değişiklik neden oldu, hem de pandeminin de çok önemli etkisi oldu. Bu sadece bizde olan bir şey değil ama. Yani gerek İngiltere'de gerek Amerika'da benzer,
Evet, yani küreselin buraya yansımalarını da merak ediyorum. Bizim kendi iç dinamiklerimiz farklı elbette. Onu bir daha konuşacağız. Hani konuşulacak yer var ama küresel trendlerin yansıması nasıl oluyor? Onu da yeri gelmişken sorayım.
yani aynı şeyler oralarda da üretim tarafı çok aksadı. Dolayısıyla fiyatlar yükseldi. Enflasyon orada da oldu. Tabii bizde <laughs> mukayese edilecek düzeyde değil ama onlar için de ciddi enflasyonlar ve faiz artırımları Amerika'da ve İngiltere'de konut fiyatlarını da geriletti.
O piyasada da etki. Ama bu arada kiralar artmaya devam ediyor.
Özellikle kalabalık şehirlerde tabii. Ama
Evet, dünya çapında bir e, barınmayla ilgili genel bir problem de var. Onu da inkar edemeyiz. Ama biz kendi özel koşullarımızı yaşıyoruz ayrıca.
evet, yani bizim barınma meselemize geri dönelim. Yani özellikle büyük şehirlerde kendini çok yakıcı biçimde hissettiren bir mesele bu. Ee, yılın geri kalanı için yine fiyatları da merak ediyorum, soracağım ama biraz işin... E, aslında onu alayım da öyle kira meselesine geçeyim. Burayı kapatalım, e, akılda bir şey kalmasın. Şimdi yılın geri kalanı için ne öngörüyorsunuz, ne bekliyorsunuz ortalama gayrimenkul fiyatlarında?
Şimdi şöyle bir durum var. Şu ana kadar gayrimenkul fiyatları enflasyon hala yenilmedi.
Hı hı.
Yani hala artış enflasyonun üzerinde. Fakat önümüzdeki dönemden itibaren özellikle kredili satışlardaki ciddi azalma gayrimenkul fiyatlarını yine enflasyonun yakın civarında bir düzeyde artmasına sebep olacağını düşünüyoruz. Çünkü enflasyona karşı son derece dirençli bir varlık. Nominal fiyatlar geri gider gibi bir düşünce rasyonel değil. Ama reel olarak baktığımızda bir gevşeme, durgunlaşma görme ihtimalimiz çok kuvvetli.
Yıl sonu enflasyonunu nerede görüyorsunuz? Son revizyon sizin için gerçekçi mi, iyimser mi?
Gerçekçi bence.
O civarlarda mı bekliyorsunuz o zaman?
O e, konut fiyat artışları şu anda yüzde yüz üç düzeyinde.
Hı hı.
Hatta BETAM'ın daha yakın tarihle çalışması var.
Da, evet, o
Orada yüzde seksen altı tahmin ediyorum sene sonu enflasyonuna yakın, biraz üzerinde olacağını düşünüyorum.
gördüm onu.
Çünkü önden yüklemeli biraz artışı var. Sene sonu enflasyonunun bir parça üzerinde beş puan kadar konut fiyatlarında civarında bir artış muhtemel görüyorum ben.
altmışlar civarında bekliyorsunuz. Peki. Şimdi bir de şunu soracağım. Kimler konut, demin yarım kaldı. Kimler konut alıyor Türkiye'de? Yani e, yabancı alımlarını soruyorum, daha net sorayım.
Hmm.
Siz zaten söylediniz, üst gelir grubu dediniz. Ama onun dışında yabancı alımı ne boyutta, ne düzeyde, ne kadar şekillendirici sektör üzerinde?
O zaman şöyle söyleyeyim, yabancı satışlar Türkiye'de ortalama yüzde beşler civarında idi. Yani altmış binler civarında yabancı satışı vardı ama bu sene o da değişti. Hatta bu Haziran'da yüzde üçler seviyesine, yani neredeyse yabancı satışlar yarı yarıya düştü. Fakat yabancı satışlarda bu Rusya-Ukrayna savaşından sonra bir profil değişikliği oldu. Yani Türkiye ağırlıkla İran, Irak e, vatandaşlarının etkin olduğu bir yabancı piyasası varken Ukrayna Savaşı'ndan sonra Rus vatandaşlarının daha etkin olduğu, baskın olduğu bir piyasa oldu ve onun ilk dalgası Antalya'yı vurdu aslında ve İstanbul'u vurdu. Türkiye'de yabancı satışları Antalya ve İstanbul'da yoğunlaşmış durumda. Bu ikisi neredeyse bütün satışların yüzde seksenini kapsıyorlar. Ve en büyük iki pazar. Antalya'da yaklaşık yüzde yirmi beşler civarında, yani her dört konuttan bir tanesi yabancıya satılıyor. Bu Alanya'da çok daha yüksek, özellikle belli bir noktada. İstanbul'da da yüzde on bir pay var. Fakat yabancı dalgası seçimlerden önce de zayıflamıştı. Bu savaş sonrasında gelen Rus dalgası da biraz zayıfladı. Yarı yarıya düştü diyebiliriz. Düşer düşmez, yani İstanbul'daki yüzde onluk yabancı payı yüzde beşe düştü. Antalya'daki yüzde otuz üçlük pay yüzde yirmilere geriledi. Ve Türkiye'de konut fiyat artışlarında Şampiyonlar Ligi'nde olan Antalya ve İstanbul birden geriye düştüler. Yani aslında belli lokal piyasalarda fiyatları yukarıya çekme konusunda yabancıların önemli bir etkisi var. Türkiye'nin toplam fiyat artışlarında değil ama lokal piyasalarda önemli etkileri olduğunu bu veriler bize gösteriyor.
Peki Ankara'da son dönemde bir e, yoğunlaşma var anladığım kadarıyla.
Ankara'da evet, Ankara'nın fiyat artışı hem İstanbul'dan hem e, İzmir'den daha yukarıda. Ankara'da şöyle bir şey oldu, deprem sonrası bir ciddi talep gördü. Hem deprem bölgesinden talep gördü hem de İstanbul'dan yazılım, I T vesaire sektörleri rotalarını Ankara'ya doğru çevirdiler. Hem kiralık piyasası inanılmaz bir artış var. Mesela BETAM'ın verisine göre yıldan yıla yüzde yüz seksen civarında bir artış var. Hem e, satış fiyatlarında da Ankara'da ciddi bir artış oldu.
İnanılmaz bir artış.
Ankara depreme karşı hem büyükşehir özelliği hem zemin e, sağlamlığı açısından bir avantaj yarattı, e, değiştirdi. Biz şunu görüyorduk Zeynep Hanım. Türkiye piyasasında İstanbul çok böyle göstergedir.
Hı hı.
Konut piyasasında da öyle. Mesela genel fiyat artışlarının üzerinde artmaya başlıyorsa İstanbul, o bir lokomotif gibi çekecek ve piyasada onu takip edecek demektir. Ama şunu görüyoruz, yıldan yıla artışlarda artık İstanbul geride kalıyor. Yani e, zaman zaman oluyor İstanbul böyle yapıyor.
Bu da bir ilk sanırım. Öyle mi?
O dalgalanma sürecinde yükselirken piyasa İstanbul öne çıkıyor.
Hı.
Türkiye'nin ortalamasının üzerinde bir fiyat artışı gösteriyor. Sonra yine Türkiye'den önce e, ortalama fiyat artışının gerisinde kalıyor. Şimdi o dönemi yaşıyoruz. Yani İstanbul konut piyasaları açısından e, öncü bir gerileme gö- e, sinyali veriyor.
Anladım. Peki kiralık tarafını biraz konuşalım. Ee, şimdi hem Ankara'daki artışta, artışa da dikkat çektiniz. İstanbul'da da durum farklı değil. Türkiye genelinde de sanırım benzer bir durum var. Ama İstanbul'da özellikle, siz Ankara'nın da öyle olduğunu şimdi e, söylediniz. Bir kere kiralık konut bulmak yani samanlıkta iğne aramaya döndü. Yok yani ilan dahi e, açıp bakın yok, çok az yani eskiden sayfa sayfa ilan olurdu. Tabii bunun çeşitli etkileri var. Kentsel dönüşümün yarattığı bir etki var. Ee, var da var. Yani iyi de e, sonuçları Hem sonuçlarını konuşalım, yani yarattığı etkiyi konuşalım, hem de bu mesele nasıl hallolacak?
Şimdi aslında bunun güzel bir göstergesi var. Yine e, BETAM'ın raporlarından bunu takip ediyoruz. İlanda kalma süresi.
Hı.
Yani siz bir konutu satış için piyasaya çıkarıyorsunuz. E, kaç günde ilandan kalkıyor, satış gerçekleşiyor veya kiralama gerçekleşiyor? Bakın bu zaman zaman mevsimsel dalgalanma da gösterse uzun dönemde bir konutun ortalama satış süresi yetmiş gün idi Türkiye'de. Kiraya verme süresi de yaklaşık yirmi beş otuz gün idi. Yarı yarıya düştü. Şu anda bir konut ilana çıktığı zaman otuz günde satılıyor. Bir konut kiraya çıktığı zaman on iki günde kiraya veriliyor. İşte on beş günde kiraya veriliyor. Dolayısıyla aslında bu piyasanın ne kadar alıcı tarafında kuvvetli bir piyasa oldu. Herkesin bir an önce bu e, ürüne, mala ulaşmak istediğini gösteriyor. Bu ilan sayısından çok daha etkili bir şey, gösterge. İlan sayısında da şunu söyleyebilirim. Farklı şehirlerde farklı etkileri var ama sayısal olarak ilan sayısı şu kadardır değişmiş diye, şu kadar değişti diyebileceğimiz net bir verimiz yok yılbaşından itibaren. Yani benim benim baktıklarım çok bir değişiklik göstermiyor açıkçası. Ama şunu söyleyebiliriz. Kiralık taraf daha zayıf. Kiralık ilanlar daha zayıf.
Peki çözüm nedir bu barınma meselesiyle ilgili? Yani e, konut almak isteyen nerede söylenecek bir e, faydalı olacak bir politika, bir yöntem var mıdır?
Şimdi bakın Türkiye'de bir artı bir konut yapmak yasaklandı. Daha küçük konutların yapılması vesaire. Ee, bizim konut üretmemiz gerekiyor. Ama üreteceğimiz konutlar diyelim ki yüz yüz on metrekarelik konutlar üretebiliriz. Bir de otuz beş metrekarelik konutlar üretebiliriz. O zaman otuz beş metrekarelik konut, daha küçük konut üretebilirsek bir konut yerine üç konut üretebiliriz. Ve Türkiye'de kiracılık, yani ilk defa hane kurup bir hane oluşturma küçük hanelerden başlıyor. Ya öğrencilik ya üniversiteden mezun olup işe başlama veya evlilikle birlikte. Dolayısıyla küçük hanelerin de aslında ilk başlangıçta küçük evlere ihtiyacı var. Dolayısıyla biz küçük evleri yapıp o hanelere, bu küçük evlere yerleştirdiğimizde daha sonra sosyal ve aile nüfusunun değişimine göre insanların iki artı birlere, üç artı birlere doğru devam eden yaşamlarında, yaşam tarzlarıyla paralel bir konut politikasına doğru yönlendirme yapmamız lazım. Hızlı bir şekilde ilk defa kiralama piyasasına girecek olan küçük hanelerin başını sokabileceği konutlar üretmemiz lazım.
Ve bir de yeterince ve bir de e, kiralamak üzere konut satın almayı cazip hale getirmemiz gerekiyor.
Doğru ve yeterince anlamında o zaman.
Hmm. Şimdi Türkiye'de üçte bir kiracı. Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz milyon hane var. Bunun sekiz milyonu e, kirada, yirmi milyonu ev sahibi. E, her yılda kiralama hanelerine iki yüz elli bin yeni hane katılıyor. Dolayısıyla bizim her yıl piyasaya iki yüz elli bin adet kiraya verilmesi gereken konutu arz etmemiz lazım. Bunu da birilerinin finanse etmesi gerekiyor.
Çok çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey, yayına katıldığınız, e, katkınız için. Burada noktalıyoruz ama sizi ben eminim tekrar davet edeceğiz bu konu çünkü e, konuş konuş bitmeyen bir mesele halinde şu an Türkiye'de.
Evet.
E, burada noktalayalım altmış dakikayı. Görüşürüz, hoşça kalın, iyi akşamlar.